Herkese iyi akşamlar. Herkese merhabalar. Evet, bugün hiç paylaşım yapamadım neredeyse. Çok yoğun bir gündü. Herkese merhabalar. Beni göremiyorsunuz. Bu yorgun yüzümü görün istemedim. Ama yine sesimle, kartlarımla size enerji vermek için buradayım. Size enerji vermeye geldim. Herkese merhabalar. Evet, eski videoyu izlerken canlısı geldi diyor. Çok tercih etmiyorum biliyorsunuz. Genelde yüzümle geliyorum size ama bu akşam böyle olsun arkadaşlar. Kart da açmak istedim an itibariyle. Evet, yoğun da bir gündü. Teşekkür ediyorum. Evet, güzel yüzümü göremiyorsunuz. Şu an yüzüm pek güzel. Allah'a şükür. Allah bizi güzel yaratmış. Öyle çirkin dememek, kötü dememek lazım. Şükürler olsun. Allah hepimizi çok güzel yaratmış. Sakın öyle demeyin. İşte güzel değilim, yüzüm güzel değil, gözüm güzel değil. Yok efendim, biz çok güzeliz. Ama bugün yorgunluğum var. Ben de böyle hem Boğa burcunun verdiği özellikle hem de bu ben, yani ben <laughs> olduğum için benim böyle bir özelliğim var maalesef. Pek bir makyaj beni biraz zorladı. O yüzden böyle geldim. Bugün yüzümden mahrum kaldınız. Olsun, her gün de görmeyi verin. Şimdi ben size bir açılım gerçekleştireceğim. Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz hepiniz. Tam da herkesin ihtiyacı olduğu konuya denk gelsin niyetiyle bir açılım yapacağım. Belki bu yayını kaydetmem arkadaşlar. Şu an yayında olan arkadaşlara niyet edebilirim. Aslında burada soracağım sorular şu. Bir haksızlığa uğradıysanız o ilahi adalet yerini bulacak mı? Sorumuz bu olacak. Ha, tabii ki bulacak. Bundan tereddütümüz tabii ki yok ama ne sormak istediğimi anladınız siz. Bu haksızlığa uğramışsak buna kısa zamanda şahit olacak mıyız? Bu aralar bu haksızlığa uğrayan kişiyi, haksızlık yapan kişiyi neler bekliyor? Bir ona odaklı bir şeyler açacağım. Bir de bir soru cevap yapacağım. Şöyle hani sorularınız varsa siz tutacaksınız. Ben buraya ayırdım cevap kartlarını. Ama bakalım, gönül işi olabilir, normal profesyonel iş hayatı olabilir arkadaşlar. Kalbinizi kıran, sizi üzen, haksızlık yapan, göz göre göre hakkınızı yiyen, bakalım ne olacak? Ne bekliyor size? Genel bir şey yapacağım yani. Genel sorular soracağım bununla ilgili arkadaşlar.
Of ne yayın ama inşallah aklımdan içimden bu geçti. Hani kalbimdeki kişi arayacak mı vesaireden ziyade bizim kalbimiz kırıldıysa, kalbi kırık olan arkadaşlarım, üzgün olan arkadaşlarım, sizin için, sizler için burada bir haksızlık yapıldıysa bakalım ne oluyor? Hak yerini buluyor mu? Neler var neler var bizi bekleyen genel bir açılım yapacağım. Birazdan yorumları kapatacağım. Birkaç dakika daha bekleyeyim. Çünkü belki yayını kaydetmem. Şu an canlı yayında olan arkadaşlarıma niyet ederek bunu açabilirim. O yüzden birkaç dakika bekleyeceğim. İlahi adalet gerçekten yerini bulmaz, bulur mu bilmem ne diye bir şey yok. İlahi adalet illaki yerini bulur. Arkadaşlar bulmak zorunda. Zaten bu yasa bu. Ettiğini bulacak. Bu Kur'an-ı Kerim'de de böyle, biliyor musunuz? Her kim ne kadar zerre kadar kötülük yaptıysa onu görecek. Her kim zerre kadar iyilik yaptıysa onun karşılığını alacak arkadaşlar. Alacaktır yani, muhakkak öyledir. Hadi şimdi içiniz rahat olsun. Sizden ricam biraz da akışa bırakın. Yani bu çok klasikleşti artık. Akışa bırak, akışa bırak. Ne demek akışa bırak? Mesela şu an beni izlerken teslim etmiş oluyorsunuz. Başka şeye odaklısınız. Beni izliyorsunuz ya. Başka şeylere odaklanarak devam etmeye çalışın. Yani sürekli oldu mu, olacak mı, nerede, olmadı derseniz enerjiyi durdurursunuz. O yüzden buna gerek yok. Olacak. Ben olacak diyorum. Zaten olmak zorunda. Ben eminim arkadaşlar. Düşünün. Evet, gerek iş, gerek aşk hayatı, gerek akraba ilişkisi. Bakın hepsi olabilir. Gerek iş, gerek aşk, gerek akraba hayatı için, hepsi için bakacağız. Haksızlık yapan, hak yiyen veya bir hırsızlık yaptı diyelim. Geldi evinizden her şeyinizi aldı ya da sizden aldı, götürdü, emeğinizi, sizin vaktinizi çalması da onun hırsız olduğunu gösteriyor. Zamanınızı çalması da hırsız olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Ha, hepsine bakacağız şimdi. Şimdi ben yorumları kapatayım. Ondan sonra odaklanalım, başlayalım. İşte herkes istediğine niyet etsin. İsteyen aşka, isteyen işe, isteyen akrabasına, isteyen dostuna, kankasına. Hepsi. Evet, şöyle hemen yorumları kapatıyorum. İzninizle. Kalp atmayın bak diyor arkadaşlarımız, donacak diyor. Hadi kalp atmayın. Karıştırıyoruz şimdi. Bugün bazı arkadaşlarımız da zaten kartları görmek istiyordu. Bugün de kartları görüyorsunuz.
Şöyle güzel mini mini bir açılım. Bakalım bize haksızlık yaptı. Yapan kişi şu anda ne durumda? Neler oluyor? Ve neler bekliyor? Onu da, beni de, bizi de, haksızlık yapana da, hak yiyene de neler bekliyor diye bir bakalım arkadaşlar, bakalım. Şimdi şura olan durumları göstersin bize. Bakalım neler olmuş. Gerçekten olmuş mu? Eğer şüphe ettiğiniz durumda varsa. Bakalım şu anda neler oluyor? Ve işte o dediğimiz soruların cevabını da bu taraftan alacağız. İlahi adalet, hak, biz ne göreceğiz? Bizi ne bekliyor? Bakalım bu insan gerçekten mutlu mu ya? Mutlu görünüyor resimlerde, videolarda. Mesela kulağımıza geliyor, ay çok iyi, çok mutlu diyorlar. Gerçekten öyle mi acaba? Neler hissediyor? İş yeri olabilir, aşk olabilir diyorum ya, akraba olabilir, her şey olabilir. Hakkınızı da çalmış olabilir, eşyanızı da çalmış olabilir. Böyle bu akşamın değişik bir açılımı olsun bu arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada kazanılmış bir hakkı bekleyen bir kadından bahsediyor. Yani aslında senin olan, uzun süredir senin olmuş, senin hak ettiğin bir şeyi elinden alan ve seni geren. Hatta bu durum, şöyle gelelim bakalım. Evet, adaletsizliğe uğradın diyor. Bakın adalet kartıyla gösteriyor. Gördünüz mü? Yani burada sen adaletsizliğe uğradın. Senin hak ettiğin, senin beklediğin, senin olan, hak edilmiş olan bir şeyin elinden alınması. Nasıl alınması diyor. Bakın gerginlikle, belki aile tartışmalarıyla, bir aile içinde olan bir şeyle, konuşmalarla vesaire bu süreçlerin elinden alınması. Hatta burada evlilik gibi, ya evlilik ya da evlilik gibi bir ilişkinin bitiminden bahsediyor. Yıkılmasından bahsediyor. Bu sürecin, yani bunun yuvaya da zararı olmuş. Mesela buradaki sürecin yuvaya da zararı olmuş. Böyle bir durumdan geliyorsun diyor. Böyle bir süreçten geliyorsun. Burada bu adam gergin. Şimdi iki taraflı anlatayım ben. Bazen iki senaryo var diyorum. Birini anlatıyorum, birini unutuyorum ya şimdi unutmayacağım. Bir, aşkta hak ettiğin mutluluğu gerginlik, konuşmalar vesaireyle alan, ikili ilişkide adaletsizlikle alan birisinden bahsediyor. Haksızlıklar söz konusu olmuş. Adaletsizlikler söz konusu olmuş. Bu işse de burada haksız yere gerginlikler olmuş. Aslında senin hak ettiğin bir şey elinden alınmış diyor. Bu senin hak edişin bu. Bu senin alman gereken bir şey. Bir miras gibi düşünün arkadaşlar. Bu senin de aslında diyor. Fakat bakın siz Gündemdeki siz. Kitabınızla buradasınız. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Dualarınız, maneviyatınız güçlü ve ettiğiniz dualar karşılığında şu anda daha iyisiniz, daha da iyi bir sürece doğru geliyorsunuz diyor. Şimdi bakalım. Sırtımdan vuruldum. Özellikle de kartları göstermem iyi oldu. Bazen bana şey diyorlar, hep böyle umut verici şeyler söylüyorsun ama neden hiç kötü bir şey söylemiyorsun? Söylemiyorum çünkü çıkmıyor. Bakın bu sizsiniz, sırtınızdan vuruldunuz diyor, tamam mı? Hiç beklemediğiniz, işte yapmaz dediğiniz kişi yaptı. Bu kart ne demek? Olmaz dediğiniz şey oldu. Şok edilen bir olay yaşadınız ve sırtınızdan vuruldunuz. Ve diyor ki üzüldünüz, üzüldünüz. Ama karşı taraf nasıl biliyor musunuz? Artık üzülme enerjisine girmiş. Yani yarı pişmanlık enerjisinde bir kere şu anda. Şu anda bu hakkınızı yiyen birisi olabilir, çalan birisi olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz, dostunuz, akrabanız olabilir. Bu adaletsizliği yapmış ya, bakın geçmişte nasıldı? Gergindi. Dediğim dedik, astık, astığım, astık, kestiğim, kestik derler ya, öyle birisinden bahsediyor. Gergin, benim dediklerim, ya ben bu dünyada ben varım, sen yoksun diyor adam yani. Ben plan yaparsam sen yapabilirsin, ben istemezsem evlenemezsin veya ben istersem alırsın, istemezsem alamazsın. Ama şu andaki durumuna bakar mısınız? Şu anda denk gelen karta pişmanlık enerjisine girmeye başlamış. Peki neden girmeye başlamış? Çünkü güçlendiniz diyor. Psikolojik baskı onu korkutuyor. Siz güçlenmeye başladınız. Ya bakış açınızı değiştirdiniz, ya burada yaptığınız yeni bir iş, yeni bir girişim veya yeni arkadaşlıklar. O bunları duyuyor bakın. O bunları duymuş ve gerçekten ben acaba diyor ki kazanamayacak mıyım bir daha, onu kayıp mı ettim? Paniklemeye başlamış. Panik havasına girmiş bile arkadaşlar. Panik havasına girmiş bile. Şehir uzaklığı, yurt dışı bağlantısı, bu kişiyle şehir uzaklığı olabilir, yurt dışı bağlantısı olabilir. Böyle bir durumu olan varsa hani alsın onu kabul etsin çünkü şehir uzaklığını gösteriyor. Ama benim şehir uzaklığım yok, benim yurt dışı bağlantım yok diyorsanız burada şöyle bir şey var. Yeni bir bu kişi burada yeni bir şey, taşınma, gidiş, bir şeyler var yani bir değişiklikler var. Mekan değişikliklerinden de bahsediyor. Şimdi bu tarafa doğru geliyorum. Burasını anlatmak çok keyifli olacak. O yüzden sona sakladım. Şimdi iyi günler gelmeye başladı. Özellikle Haziran ayı. Haziran ayı 10'u, 16'sı, Haziran'ın 3. haftası. Bakın Haziran'ın 29'u, 20'si, Haziran'ın sonuna kadar bile. Şimdi Haziran'ın 19'u, Haziran'ın 19'unda diyeceksiniz ki oh be dünya varmış, ruhum dinlendi.
Yani etkileşimler olacak, duyacaksınız arkadaşlar. Hatta ben bunu söyleyemem biliyor musunuz şu anda böyle olmasa. Bu şu anda böyle. Şu anda üzgün, şu anda pişmanlığa girmiş ve eski. Hani ya bu kardeş, akrabaysa kardeş, bu kardeşliği gösteriyor. Çocuklar kardeş bakın. Ya da eski aşk, eski tanıdık, çocukluk aşkı, böyle bir şeyden bahsediyor. İkisinden biri bakın. Ya çocukluk aşkı, eski aşk, tanıdık ya da kardeş. İki kardeşin meselesi ama ne diyor? Hadi görün ya, kartları görün. Ne diyor? Haziran ayında her şey yoluna girecek. Burada bir denge sağlanacak. Denge yeri, yani adalet yerini bulacak diyor. Bakın adamın elinde terazi var. Ne yapıyor? Biraz para buna veriyor, biraz buna veriyor. Yani bu süreç dengeleniyor. Arkadaşlar burada parasal kayıplar da olabilir. Parasal kayıpları olanlara da sesleniyorum. Üçüncü kişinin etkisiyle bu parasal kayıplar dengeleniyor. Para geliyor size. Diyor ki arkadaşım ben bunu senden çaldım zamanında. Ay kusura bakma, al bu senin hakkındı. Veya borç verdiniz alamıyorsunuz. Alacaksınız. Bakın diyor ki dengeliyorsun artık. Artık adalet yerini buluyor. Artık değer kapısı aralanıyor. Paraların sana geliyor. Veya zamanın sana geliyor. Veya bu adam pişman olup geliyor. Az kalmış. Bu süreç Haziran'ın 19'unda başlar. 19, 16, 29, 30 sonuna kadar devam eder. Aralıklarla bundan haberler duyarsın, alırsın. <laughs> Ve bakın gerçekten ya kartları karıştırıp seçtim. Ve senin bu ilerleyişinin ve büyümenin ve gücünün önünde kimse duramaz. Duramayacak diyor yani. Duramayacak. Sen ilerleme, dünya değişikliği. Acaba siz yurt dışına falan gitmek istiyor olabilir misiniz arkadaşlar? Şehir değişikliği, gezmek. Hani bu size de çıkmış olabilir. Çünkü çok böyle bir değişiklik, bir atılım, bir taşınma, bir gidiş, bir geliş, bundan da çok bahset. Ay inanamıyorum. Kış aylarını zorlu geçirmiştin. Bakın burayı iyi dinleyin. Kış aylarında başlamış burada her ne olduysa. Kış aylarını zorlu geçirmiştin ama zorlu geçirdiğin o aylar tolere ediliyor. Geri geliyor. Geliyor. Zorlu geçirdiğin kış aylarını tolere ediyorsun. Burada harika bir dönem seni bekliyor diyor. Şimdi bu kişiyi de yine veriyor yanınızda ama şunları da bir açayım, destek alayım. Bu kişi şimdi pişmanlık enerjisine girmeye başlamıştı, üzülmeye başlamıştı. 7. ayda ya da 7 ay önce, 7 ay önce neydi? Biz 6. aydayız. Yine kış aylarını işaret ediyor. 7 ay önce olan meseleye çok odaklı. 7 ay önce olan meseleye çok odaklı. Kafası çorba gibi karışık.
Bakın, inanılmaz gündemleri var. Ya bu evli bir şeylerle uğraşıyor, kadın, çocuklar, evliliğiyle ilgili yıkımlardan bahsediyor. Evliliğiyle ilgili mutsuzluklardan veya denedi mi, bir şeyler mi denedi, ikili ilişkiler mi denedi, bir şeyler mi olmadı? Onun mutsuzlukları ve yıkımlarından bahsediyor. Yıkımlar, yani bu kafa karışıklığı, ben perişan olduğumla geliyor yani. Hani ben denedim olmadı, hani ağlarlar ya, ama bunda burada lütfen şu çıktı sizde bakın, sevgi meleği. Sevgi meleği olmayacaksınız, duygusal değil stratejik davranacaksınız. Ben sizden bunu rica ediyorum. Duygusal değil stratejik davranacaksınız böyle bir şey olduğunda. Çünkü gerçekten önümüzdeki aylarda, şimdi bu aylarda duyuyorsunuz zaten adalet tecelli ediyor. Bak çok yakın çıkmış ama önümüzdeki aylarda da burada etkileşimler devam ederse, bu kişi senin ayağına gelirse ki gelecek diyor yani. Hani bakın burada o kadar büyük mutluluk, büyüme ve gelişme var ki geldiğinde de af dilediğinde, çünkü iletişim enerjisinde. Şimdi karşınızdaki bir erkekse 39 yaşlarında, 36 yaşlarında bir erkek olabilir. Karşınızdaki bir erkekse özellikle su grubuysa, yani yengeç, akrep, balık burcuysa gelir ama diyor ki ne olur stratejik davran, duygusal davranma diyor. Lütfen duygusal olma. Size bunu söylüyor. Peki şu anda bu yarı pişmanlık dedik burada. Yarı üzüntü halinde gitgeller yapıyor. Ama siz muhteşemsiniz, kazandınız bile. İlk önce sırtınızdan vurulmuştunuz. Bakın halinize, ölmeden önce can çekişmek. Yani ölüm gibi oldu diyor. Ama o kadar ferahlıyor ki bitti yani bu iş. Bu iş bitti. Kazandınız. Fakat şunu da soralım. Eminim hepiniz ah yani kendi düştü ben ne yapayım? Hepiniz merak ediyorsunuz ki şu anda ne düşünüyor? Şu anda böyle ama yine de bir kere daha görmek istiyoruz. Şu anda ne düşünüyor diye bir kere daha biz hepimiz merak ediyoruz, görmek istiyoruz. Gördünüz, ben seçmeden düşen kart dedi ki şu anda umutsuz ve mutsuz zaten. Başladı mutlu mutsuzlukları. Boş verin, durum paylaşıyormuş, mutluymuş, öyleymiş, böyleymiş. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Zaten çok mutlu olan insan, bunu yazın bir kenara, altına imza atabilirim. Eminim ben Canan Gençler net. Çok mutlu olan insan asla zırt pırt durum paylaşmaz. Hayatı harika olan insan, şahane olan insan saçma sapan yerlerde kendini ispat etmeye çalışmaz. Sadece gösteriş yapıyor. Mutsuz. Sadece gösteriş yapıyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Mutsuz, üzgün ve kırgın. Başını öne eğmiş bile zaten. Kabullenmiş yani. İleriye bakmak istemiyor. Şey diyor, benim için gelecek yok diyor arkadaşlar. Hani o kadar o şeye girmiş yani. Diyorum ya, ah bu da ters dönmüş. Bu da işaret. Bu da ters dönmüş. Bu yük bana fazla, taşıyacağımdan daha fazlası bu diyor. Bakın. Şu andaki hali bu. Mutsuz.
Dedim ki ben Haziran 16'sı, 19'u, 29'u, 30'u bunlar hep etkileşim tarihleriniz dedim. Düşüncesi şu anda mutsuz, hali şu anda mutsuz dedik. Bu etkileşim tarihlerini gördük ya arkadaşlar. Şeyi de soralım. Bence o da içinizden geçiyordur. Ne diyelim? Diyelim ki hani ne zaman dedik, zamanını verdi ama bir daha soralım. Hani siz soruyorsunuz arama tarihini, gelme tarihini. Ben sizin için bir daha sorayım. Araması, etkileşimi için bir daha soruyorum. Yani anlatabildim mi? Merak etmeyin. O böyle çok mutluluk pozları atıyorsa zaten mutsuzdur. Çok net söylüyorum. Aksini iddia etmeyin. Yanlış. Doğrusu benim dediğim. Çok böyle mutluluk pozları atan insan mutsuzdur. Vardır onda bir psikolojik sıkıntı. Çok durum paylaşanın vardır yani psikolojik sıkıntısı. Şimdi arkadaşlar ne zaman geliyorsun dedim. Bakın neye şahit olacaksınız. İşte benim enerjim bu yüzden güzel kartlarım. Burada ne dedi biliyor musunuz? Bak bu kart belki aranızda tarot bilenler var. Kesin vardır. Para altılısı. Haziran. Ve para varsa paranızı veriyorlar. Hani bir iş yeri alamadıysanız, işiniz yoksa, işten atıldıysanız haksızlıkla iş teklifi geliyor. Teklifle geliyorlar. Para varsa alamadığınız paranızı veriyorlar. Dengeye oturuyor. Malınızı çaldıysa o geri geliyor. Geri geliyor bu çalınan şeylerin hepsi toparlanıyor ve geri geliyor. Zaten burada ne demişti bak, farklı desteden olabilir mi böyle bir şey ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ben boşuna kart açmadım. Bak farklı desteden aynı kart görüyor musun? Geliyor diyor bak bana sorma. Bana sorma, bu ısrarla geri geliyor. Bu buradaki süreç yerine oturuyor ve bu geliyor diyor arkadaşlar. Geliyor yani. İş teklifi ise evet. İş yerinde yükselişse, önünüze geçmişlerse evet. Bak kartın anlamını söylüyorum. Tarot'ta öğreniyorsunuz. Bak ne kadar iyi niyetli bir insanım. Görüyor musunuz? Hem de 6. ayda geliyor. Gördünüz mü? Yani <laughs> gelmiş bile de diyebilirim ya. Yoksulluk yani siz veya sizin yaptıklarınızla hani siz haklısınız ya, çok da böyle kendini iyi hissetmiyor, sıkıntı. Sıkıntılar çekerek geliyor. Belki de af dileyecek ki beni bu sıkıntıdan kurtar. Şimdi ben size içinizden bir soru sorun diyeceğim. Bir aşk mesajı seçeyim mi? Bir aşk mesajı seçeyim. Durun. Şöyle hani aşkı şöyle bir özele almadan olmuyor bizde. Biz aşk insanıyız. Şöyle seçelim. Demek ki bu akşam bunları duymanız gerekiyormuş. Belki yayını kaydetmem. Belki ederim, bilmiyorum onu arkadaşlar. Ya diyor ki ben ne yaptıysam ikimiz için yaptım. Ne yaptıysam da ikimiz için yapıyorum. Ne yaptıysam da ikimiz için yapmaya devam ediyorum diyor arkadaşlar. Şimdi siz soru sorun içinizden, tamam mı? Ben de bilmiyorum şimdi, bakmayacağım. 3 tane kart.
Sorunuzu sorun. Ben de onların cevap olarak açacağım şimdi. Sordunuz mu? Seçin birini. Birini seçin. Bir soru sorun, birini seçin. Bir soru sorun, birini seçin. Sordunuz mu? Seçiyoruz. Evet, bir tanesi şimdi açıyorum. Bunu seçenler, bir numarayı seçenler açıyorum. Bir numarayı seçenler hayır dedi. Sakın üzülmeyin, sakın enerji düşürmeyin. Belki kötü bir şey sordunuz, ona hayır dedi, bilmiyorum ama hayır dedi. Belki zamanı vardır. 2 numarayı seçenlere. Bak zaman varmış. Zaman var. Zaman dedi. Evet, 3'e de zaten evet kaldı. 3'ün de cevabını aldık. 3'ün de cevabını aldık. Bu akşamki böyle hoş kısa bir açılımımız oldu. Şöyle yorumları açayım. Yine bir şey aklınıza takılıyorsa, kalbiniz daralıyorsa, geneli bir soru varsa hani açabilirim ama çok böyle özel olmadığı sürece. İnşallah size iyi gelmiştir. Bu akşam dilimden bunlar döküldü. Gönlümden bunlar koptu. Böyle bir açılım koptuğu için, hissettiğim için bunu gerçekleştirdim sevgili arkadaşlar. Evet. İnşallah kendinize çok iyi bakın o zaman. Bak diyor ki arkadaşımız bu kadar olur. Hani hatırlatacağınız belirgin bir soru var mı? Hatırlatacağınız, genele soralım dediğiniz, içinizden gelen, benim de çekildiğim bir soru olur belki. Var mı böyle özellikle şunu sor dediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Yazabilirsiniz isterseniz. Evet, o tarihleri de size verdim. Onlara da bakın. Evet, hadi bakalım. Ehliyet sınavına gireceğim. Canan Hanım bir bakar mısınız ya? Hayır, kişiye özel değil. Genel olarak. Evet. Peki, evet, herkese şifa olsun gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah size iyi gelmiştir. Evet, iyi gelmiştir. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar olsun inşallah.